Hani mühimmatın olmadığı yerde adam zaten sürprizle çatışmaya giriyor. Diyor ki elimin altında on on beş tane asker vardı. İntikal halinde karın içinde yürüyordum. Ben arkadan geliyordum. Bir askerin ortalarda ayağını tökezleyip öne doğru eğildiğini gördüm. Eğildiğinde süngü öndeki arkadaşın kulağına değdi ve kopardı. Biz süngünün keskinliğinden şüphelenip yanımıza tıbbi malzemeler alıp askerin yanına gittiğimizde askerin kulağının donduğunu ve donmadan dolayı kırıldığını gördük. E düşünsene yani bu askerler dediğimiz çocuklar da on beş yaşla yirmi beş yaş arası. Şu an bizim çocuk diyebileceğimiz yaş aralığı. Adam nasıl bir vatan aşkına ya da o dönem nasıl bir namusayı aşk şeyine gidiyorsa uzun duruyor, farkında değil. O dönem işte o şehit olan askerler kullandığı orijinal malzemeler bunlar. Bir arka tarafta da subayların özellikle e, Osmanlı subaylarının da belli dönem paşalık yaşamlarının da sadece bin sekiz yüz ellilerden sonra törenlerde kullandığı özel, yani özel dizayn edilmiş şahsi kılıçları. Özel dememin sebebi de şu, alttaki kılıcın üzerinde kufi yazılarıyla Kur'an'ın bir ayeti yazıyor. Fetih